Merhaba, ben diş hekimi Pertev Kökdemir. Bugün yine sizlerden gelen soruları cevaplamaya devam edeceğim. İlk sorumuz, diş çektirdim, köprü yerine implant tedavisi yaptırmak zorunda mıyım? Tabii ki zorunda değilsiniz. Eğer dişlerinizin, destek dişlerinizin durumu yeterliyse ve implant tedavisi yaptırmak istiyorsanız da kemiğin durumu yeterliyse köprü yerine de implant yaptırabilirsiniz. Ama bunu şöyle anlatayım. Bir dişiniz eksildi ve komşu iki tane dişiniz var. Eğer bu iki dişiniz çok sağlıklı ve sağlam durumdaysa bu bölgeye bu dişleri kesip köprü yaptırmak bir tercih olabilir. Ancak sağlam dişleri ufaltmak istemeyebiliriz. Yani sağlam dişlerim yerinde kalsın, ben bu bölgeye bu dişlere hiç dokunmadan bir implant yaptırayım diyebilirsiniz. O durumda da çene kemiği içine bir implant yerleştirilir. Komşu dişlere hiç dokunulmaz. Aradan 2 ay geçtikten sonra implantın üst parçası implantın içine yerleştirilir ve üzerine de yine hiç komşu dişlere dokunmadan bağımsız bir porselen diş yapılarak tedaviniz tamamlanabilir. Burada tercih tamamen size ait. Dilerseniz bir köprü protezi yaptırabilirsiniz. Komşu dişleri ufaltarak, ki bazen eğer komşu dişlerde çok fazla çürük varsa, büyük dolgular varsa bunu da tercih edebiliyoruz. Ama hiç komşu dişlere dokunmayalım derseniz de implant tedavisi yaptırabilirsiniz. Her ikisi de sağlık açısından herhangi bir zararı olmayan, hatta faydası olan tedavilerdir. Hibrit porselen yaptırdım, vidalarından çıkartıp yıkayabilir miyim? Hibrit porselen implant üstüne yapılan bir porselen çeşidi. Ağzınızda hiç dişiniz yok. 6 tane veya 4 tane, yani all on 4 veya all on 6 sistemiyle implant tedavisi yaptık. Üzerlerine de hibrit porselen yapıldı. Bu hibrit porselenler implantlara ufak vidalar yardımıyla tutunuluyor ve daha sonra biz bu vidaların üstünü ufak dolgularla kapatıyoruz. Yani o porselenler, hibrit porselenler artık yerinden çıkmaz hale geliyor. Kendi dişiniz gibi sabit dişler olarak kullanmaya başlıyorsunuz. Oldukça da estetik dişler oluyor. Bunları sizin yıkamak için çıkartmanız, temizlemek için çıkartmanız mümkün değil. Bize kontrole geldiğinizde de her seferinde çıkartılacak dişler değil. Bir problem olmadığı sürece vidalarını gevşetip hibrit porselenlerinizi implantların üstünden çıkartmıyoruz. Siz de temizlemek için doğru ajanları kullanırsanız, yani diş fırçası, diş ipi, ağız duşu kullanarak porselenlerin tam temizliğini sağlayabilirsiniz. Vidalarını çıkartmaya gerek olmadan.
Tek bir implant yaptırma ihtiyacım var. Toplamda ayırmam gereken süre ne kadar? İmplant tedavisi iki aşamadan oluşan bir tedavi. Tek bir implant yaptırsanız da 6 tane veya 10 tane implant yaptırsanız da bu süreler değişmeyecektir. Bir implant veya 10 implant yaptırmak için, yani birinci aşama tedavisi için gereken süre bize sadece bir gün. Bir günde implantlarınız, çok sayıda implant yapılacaksa 2 günde tüm implantlarınız yerleştirilir ve geçici protezleriniz hemen ertesi gün size teslim edilir. Dolayısıyla ilk aşama için maksimum 3 günlük bir süre ayırmanız gerekiyor. İkinci aşamada, yani dişlerin yapılacağı aşamada da tek bir implant için, tek bir diş için yine bir hafta süreye ihtiyacımız var. Eğer komple tüm ağzınız porselen diş yapılacaksa, implant üstü porselen diş, yine bir hafta süre bize yeterli ama estetik kriterler, çiğneme kriterleri, bütün bunlar da ayrıca kontrol edilmesi ve size de test için zaman ayırmak için 10 günlük bir süre tüm ağız porselen yapılacağı için yeterli olacaktır diyebiliriz. Bir diğer sorumuz, dişlerimi yaptırıp taktırdıktan sonra bir sorun yaşarsam düzelttirebilir miyim? Tabii ki biz tüm kontrolleri yapıştırmadan önce yapıyoruz. Çiğneme kontrolleri, estetiğini size gösteriyoruz. Sizin hayalinizdeki estetik dişler mi bunu soruyoruz. Siz bunları beğendikten, yani dişlerinizi beğendikten sonra yapıştırma işlemi yapıyoruz. Ama kullanmaya başladıktan sonra bazı yerlerde yükseklikler, işte çiğnerken ses çıkartma vesaire bu tip şeyler hissedebilirsiniz. Bunlar da tabii ki ufak şeyler olduğu için yapıştırdıktan sonra da değiştirilebilir, düzeltilebilir. Eğer sizlerin de başka soruları varsa bizlere WhatsApp veya telefon numaralarımız aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.